Hava çok soğuk, aşırı soğuk. Çadıra geçtik. Ve çorba yapacağız, kendimize sıcak bir şeyler yapacağız. Kar eritiyoruz. Hava çok soğuk dışarısı, eksi 30, eksi 40 civarında bir sıcaklık var. Rüzgar var ve ayaz var. Sabah 6'da, yarın sabah 6'da kalkarak zirveye doğru hareket edeceğiz.
He said, I ain't spending my life here. I ain't living alone. Ain't breaking no rocks on the chain gang. I'm breaking out and heading home. I'm gonna make a
Ve Allahu Ekber Dağı'nın 3150 metre yüksekliğine ulaşarak zirvemizi yapıp geri döneceğiz.
And I'm looking towards the sky. I'm gonna make a I wish that I could fly.
Dışarıda aşırı derecede bir rüzgar var. Gece boyu çok şiddetli rüzgara maruz kaldık. Çadırın içinde biraz sıkıntılar yaşadık ama şimdi gayet iyiyiz. Güneş doğdu. Etraf aydınlanıyor. Yarım saat sonra yolculuğumuza başlıyoruz. Bizden ayrılmayın.
Let me out of here. 16 years.
Güzele sonuca haber milletim, yıldızdır parlayacak o benim, o benim milletimdir ancak. Faaliyetimiz burada sona erdi arkadaşlar. Artık köye ulaştık. Bundan sonra Sarıkamış'a gideceğiz ve faaliyetimizi bitireceğiz. Antep'e geri döneceğiz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Had more than I can take.
Güdat'a gelin, hayatı uçlarda yaşayın.
Güdat'a gelin, hayatı uçlarda yaşayın.
Yeah. He said he'd seen his lady being fooled with by another man.